Gel Elif gel. Bugün zaten kendimi Ali Rıza Binboğa gibi hissediyorum. Kadınlar, kadınlar, kadınlarımız.
Kadınlar. <chuckles>
<laughs> Cam tavan. <laughs> Öyle devam ediyorum. Ne güzel program oluyor ya. Şahane kadınlarla. Ben her programı böyle yapmak istiyorum kardeşim. Çıkıyoruz Kenan'la iki tane sakallı şey adam böyle konuşup duruyoruz yani.
Evet.
Bak ne güzel içimiz açılıyor yani.
Ya.
Hem de güzel projelerle yani.
Evet.
Birisi cam tavanları nasıl kıracağız diyor.
Har
Begüm geliyor diyor ki çocuklarımızı nasıl eğiteceğiz? Fırsat eşitliğini asgari ücretle nasıl sağlayacağız diyor.
İnanılmaz.
Ben böyle işbirliği ise böyle işbirliği yapalım. Konuksa böyle konuk alalım istiyorum. Evet, sen ne veriyorsun kadınlara? Anlat bakalım Elif. Anlat bakalım cimcime. <laughs>
<chuckles> Ben valla eğitimler veriyorum, destekler veriyorum, danışmanlıklar veriyorum. Bir sürü şey veriyorum aslında ama her şeyden önemlisi Ne vereyim yani seçin, tekrar seçin.
Ne vereyim abime diyorsun yani sen. <laughs> Danışmanlık mı veririz abicim?
Danışmanlık. Şimdi ama bir de tabii güzel haberler veriyoruz. Cüneyt Bey biraz dedikodu yapalım mı? Şu E Elon Musk'ın bir dedikodusunu yapalım mı azıcık?
Ya gördün mü Berlin'de gitmiş KitKat'a gitmiş ya. Bir tane şey kıyafetiyle.
Hı?
Sen şimdi KitKat desen bilmezsin. Gerçi Teoman'ı bile almamışlar. Öyle bir kulüpten bahsediyoruz ama.
A!
Donald Trump'la Ivanka da ilk orada tanışmışlar. Yani marjinal bir kulüp gözünde canlandır. Onu onunla çarp. <laughs> Öyle bir yerden bahsediyoruz yani.
Ama bir de jet set herhâlde.
Bütün o marjinal hani. Hiç jet set değil.
Yani.
En, en böyle şey yani. Hani karşılaşmak istemeyeceğin insanlar.
E, Donald Trump'la <unintelligible> A, a! E o öyle yerlerde mi takılıyormuş Ivanka'yla Donald?
İnanır mısın? Çıplak da var aralarında.
İnanmıyorum.
<laughs> Üstelik şu mübarek Ramazan'da neler konuşuyoruz Allah'ım. KitKat'ı konuşmak orucu bozar mı?
Hayatta
Şimdi güzel bir soru yani hani.
Güzel bir soru bence de. Bozar mı? Var mı yanıtlayabilecek biri?
Bilmiyorum, bilmiyorum, zannetmiyorum.
Bence bozmaz.
Adam neler söylüyor ya. Tam geçen gün bir şey dinledim, artık bu kadar olmaz diyorsun, o kadar oluyor yani hani.
Çok enteresan.
Neyse hiç ağzıma almaya korkuyorum yani. Adam bir tane sarığı takmış girmiş orada. Efendim oruç sadece yemekle değil seksle de bozulur gibi laflar ediyor. Abi nereden aklınıza geliyor Allah'ını seversen ya. Su iç ondan sonra ne yaparsan yap kardeşim ya. Adam bunu cevap olarak veriyor. Ya böyle işte hadis söylüyor, bir şey söylüyor falan.
A ama şey çok ilginç değil mi?
Neyse o toplara, bilmediğimiz toplara girmeyelim yani hani.
Girmeyelim. Tamam. Şeye girelim ama bu Elon Musk'a girelim. Şimdi bir tweet atmış, eee, bu editleme ister misiniz diye. Agrawal da hemen yanıt vermiş. Onu bir görebilir miyiz? Demiş ki bak demiş iyi düşünün, eee, verdiğiniz yanıtların bir sonucu olacak demiş. Şimdi az önce gönderdim. Edit butonu istiyor musunuz diyor. Yani ya at tweet'i attıktan sonra düzenleme istiyor musunuz? Agrawal da diyor ki bak dikkat edin diyor, iyi şey onaylayın diyor. Çünkü adam şimdi en büyük hissedar. Bu şeyle birlikte bu
Ya sen yayını izlemiyorsun değil mi? Sen bir tek kendi bölümünde toplantıdan çıkıyorsun, bağlanıyorsun değil mi?
Nasıl yakaladım seni ikidir? İzlemiyorsun sen bu yayını yani başından itibaren. Çünkü ben bundan bahsettim biraz önce.
Kesin. Hayır ama bunu sö- bahsettiniz, ben izledim.
<laughs>
Sonra Twitter'a girdim. Bunu gördüm. Bence çok eğlenceli. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Ha sen görmemiştin. Evet. Evet.
Cüneyt Bey ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Ee, şu anda Twitter'ın kurucusundan daha çok hisseye sahip. Yani Twitter'ı kurandan daha çok hisseye sahip.
Evet.
Hemen şeyleri söyleyelim ne kadar var. Mesela BlackRock'ın hisseleri var burada. Morgan Stanley'nin var. Bu ikisi aslında iyi de arkadaşlar biliyor musunuz? Komplo teorim var. O da şu. Şimdi aslında Jack Dorsey'i yönetim kurulu istemedi ya. Yani sen git dediler. Yani sen şirketi büyütemiyorsun dediler. Yeteri kadar karlı değilsin dediler. Bir şekilde gittiği için acaba arkadaşın intikamını almak adına mı bu kadar büyük bir hisse satın alımı yaptı? E işte orada demiştim ya sosyal medyada bakalım bunun arkasından ne çıkacak diye. Yine gördük ki manipüle etmiş çünkü yüzde yirmi altı yani tarihinde hiç olmadığı kadar değeri arttı. İnanılmaz bir adam ya. Sanki hepimizle oynuyor gibi geliyor bana.
Düşünsene yüz liraysa yüz yirmi altı lira oldu şu anda şey yani hani. Acayip bir e, spekülasyon yaptı gerçekten.
İşte bakın grafikte görüyoruz. iki bin yirmi ikinin Mart'ına kadar nasıl düşmüş? Mart'tan itibaren nasıl yükselişe geçmiş bu yaptığı spekülasyondan sonra. Yani his, hisse uzmanı denilebilir.
Evet.
Şimdi bugün çok renkli ve çok, e, güzel haberlerimiz var. Biraz daha teknoloji ve gelecekle ilgili. Bir şef var, José Andrés isminde İspanyol bir şef. Amerika'da aslında küçük tabak yemek konseptini getiren şef olarak bilinirmiş kendisi. Fakat bir süre sonra kendisini biraz daha hayır işlerine vermiş. Bir World Central Kitchen isminde, Dünya Merkez e, şey, Mutfağı isminde bir şey kurmuş. Hayır e, kurumu kurmuş. Kar amacı gütmeyen bir kuruluş bu. Burada e, mesela işte fırtınalardan, e, şeylerden, hortumlardan etkilenen, evini kaybeden, dünyada zor durumda kalan ne kadar ülke vatandaşı varsa hepsi için yemek yapıyorlar. En son Ukrayna'da çok ciddi bir operasyon yapmışlar. iki bin on yılından beri bu görevleri yapıyor. Mesela diyor ki Ukrayna ile Polo-, Polonya sınırı boyunca sekiz tane loko-, lokasyon kurdu ve Polonya, Macaristan, Moldova, Romanya dahil olmak üzere tüm insanlara yemek dağıttılar burada diyor. Bu çok büyük bir operasyon bence. Şimdi işin heyecan verici kısmı astronotlara paella yedirecekmiş Cüneyt Bey. NASA ile proje yapmışlar.
Ne güzel.
Fakat uzaya gidecek paella'nın tarifini yapmak için o kadar çok çalışmışlar ki şimdi şey diyor, ne gibi Ar Ge'ler yaptıkları ile ilgili onu söyleyeyim. Önce diyor işte diyor şeyine baktık diyor, yumuşaklığına baktık diyor. Sonra diyor nasıl bir torba koyacağımızı seçtik diyor. Yüzden fazla tarif test etmişler ve kazanan tarif şimdi, e, uzaya giden astronotlar da öğle ya da akşam yemeği artık hangi öğünde yiyeceklerse paella yiyecekler.
Ya afiyet olsun diyelim. Ne diyelim? <laughs>
Şimdi Jeff Koons'a geçeceğiz buradan. Dünyada yaşayan en pahalı sanatçı olduğu söyleniyor. Zaman zaman burada da eserleri herhalde sergileniyor. Belki Pilevneli Galeri'de mi vardı? Tam yanlış hatırlıyor olabilirim. Şimdi bu bir N F T projesi yapacak ama hani dünyada da yapmayacak bunu. Ay'a gidecek yaptığı heykeller N F T olarak. İnanılmaz bir proje. Apollo on yedi ile birlikte ellinci yıl dönümüne denk getiriliyor. Bazen biliyorsunuz böyle işbirlikleriyle taçlandırıyorlar ki daha fazla ses getirsin. Yani Ay'a gitmek zaten yeterince ses getirici bir şey ama o da diyor ki hümanist ve felsefi düşünceye dayanan tarihsel olarak anlam, anlamlı bir N F T projesi yaratmak istedim diyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Artık uzaya kadar gidiyor N F T'ler. iki bin yirmi dört yılında Ay'a varmış olacak.
Vallahi bizim de yeni bir N F T koleksiyonumuz var. O da yakında e, girecek. Burak Çaplı hazırlıyor bakalım önümüzdeki zaman içinde.
Harika.
İlginç de çok da önemli bir isimle. Sosyal medya kullanıcılarının tanıdığı, çok sevdiği bir isimle işbirliği yapıyoruz. O da sürpriz olsun hadi.
Heyecanla bekliyoruz. Ee, son haberimizde hep burada konuştuğumuz Amazon konusu vardı ya, Amazon'un işçilerinin aslında çok memnun olmadığı ile ilgili. Şimdi orada bir sendika haberi çıktı ve Amazon şirket olarak bundan çok memnun kalmamış. New York deposunda çalışan işçiler şirketin yirmi yedi yıllık tarihinde ilk kez sendika kurulması için gerekli çoğunluğa ulaştı diyor. Amazon İşçi Sendikası olacakmış adı. E şimdi Amazon'da diyor ki ya bu yaptığımız şey tam olarak bir hayal kırıklığı. Biz nasıl bir yol izleyeceğimizi biraz değerlendirip bakacağız diyor. Amerika'daki uzmanlar da, e, sendikalaşma kampanyaları ile ilgili şunu söylüyor. Amerika'da bir işçi aktivizmi yükseliyordu zaten. Starbucks gibi, Kellogg gibi çok dünya devi şirketlerde bunu görüyorduk. Şimdi, e, Amazon'da bunun onaylanmış olması hepsine cesaret verecek diyor. Şu ortada gördüğümüz turuncu sözcüsü aynı zamanda hareketi de o başlatmış. Kovulduktan sonra, e, bu sonuçlarından memnun kalmadığı için demiş ki bizim böyle bir sendikaya ihtiyacımız var. Bilmiyorum bu konuda ne düşünürsünüz? Ya, a-, a-, çok zor.
Doymuyorlar, bu Amazon'du bilmem neydi, yani milyar dolarlık karlar var ama e, yani doymuyorlar, istemiyorlar, örgütlü, örgütlü bir şey istemiyorlar. Ne diyeyim vallahi Elif'ciğim.
Oh.
Bakalım ama bu büyük bir rüzgar yaratabilir yani. Bir tek bunu Amazon'la düşünme. Şimdi düne kadar sadece Amazon vardı. Yarın bütün Amerika'ya yayılır. Şimdi bu sendika meseleleri falan teknoloji firmaları şey yaptılar. Ee, ve bir sendika ve herhangi bir durum olmadı. Mesela bu Türkiye'de de gördük bunu yakın bir dönemde. Adam işçi olarak bile çalıştırmıyor. Diyor ki sen şirket sahibisin diyor. Adama bakın ne iş yapıyorsun? Kurye.
E, şirket sahibisin. Hiçbir işçinin sahip olduğu hakka sahip değilsin. Her türlü risk senin üzerinde ve acayip bir baskı oluşturulmuş durumda. Yani e, ve de nedir? Ha, sen teknoloji şirketisin. Yeni iş yapma şekli bu. Ya kardeşim baktığın zaman adam işçiden daha beter pozisyonda çalışıyor. Yani daha zor koşullarda çalışıyor. Yani belki bir gıdım fazla alıyor ondan hani asgari ücretten ama hayır diyor, sen hakkını arayamazsın çünkü işçi değilsin. Bilmem ne büro elemanısın, bilmem nesin. Böyle örnekleri görüyoruz yani şeyde.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bu düzene de yeni bir düzen gelmesi lazım. Niye? Amazon'un sahibi efendim uzaya gitsin, bilmem ne yapsın, milyar dolarlık yatlarda dolaşsın, bilmem ne olsun. Oradaki adam tuvalete gidemediği için işte su şişesinde çişini yapsın. Böyle şartlardan bahsediliyor. Bir tek orada da değil yani. Ee, Uber sürücüsünden bilmem bir kuryenin durumuna kadar.
Hı hı. O şey hı
Yeni bir kapitalizm doğdu ve çok vahşi bir kapitalizm işliyor.
Evet.
Aradaki marj açılıyor ve şu anda bu yeni dünyada hani eski o sanayi devrimindeki gibi çalışmıyor insanlar.
Çok.
Tamam ama başka bir düzen kurulmuş durumda. Şimdi bu düzende altta bir örgütlenme gerekiyor. E, siyasi partiler bunu yapamıyor ya da şu andaki düzen zaten, yani özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden bahsediyorum. Zenginden yana yani.
Kesinlikle.
Gerçi oranın zengini müteahhit değil de şeyden yana. Ee, şimdi bak mesela Türkiye'de ihale kanunu iki yüz doksan sekiz kez falan değiştirilmiş yani.
Teknoloji şirketi.
Bunlardan bir tanesi acaba çalışan lehine midir yani? Bak bir tanesi. Şu anda tamamen zenginler lehine gelişen bir düzen var yani. Bütün düzen. Yani AK Parti oyları belki fakirlerden aldı ama şu anda yani kolladığı cenahı baktığın zaman bundan da rahatsız yani. Bunu söyleyince de gidiyor işte Kemal Kılıçdaroğlu'na bir milyon liralık dava açmış. Bilmem ne olmuş ama baktığın zaman böyle bir algı var en azından. Hadi geçtim gerçek olmasa bile. Böyle bir algı doğmuş durumda. E, ve bu algının benzeri Amerika Birleşik Devletleri'nde de var. Ki oradaki doğru, hadi burada doğru mu yanlış mı tartışalım kendi aramızda ama e, ve de bu, bu tür yeni organizasyonlar çıkacaktır.
Evet.
Çıkmalıdır da, ben destekliyorum.
Şimdi şirketler bunu işçi aktivizmi trendi altında değerlendirebilirler, eee, Cüneyt Bey. Bununla birlikte de tabii ki değişecek olan iş gücü ve iş dünyasını da düşünmemiz lazım. Gelecekte başka şirketlerin çalışanı olmayacağız diye raporlar çıkıyor şu anda. O zaman bu insanlar ne olacaklar? Yani herkes kendi şirketini kurarsa dünya nasıl bir yer olacak? Biraz işverenlerin bunları da düşünmesi gerekiyor. Dün de anlattım ya, çalışan artık sadece fiziki yapısı değil, e, ruhani durumu da çok önemli. Bu haberde de zaten az önce sizin söylediğiniz gibi sendikanın kuruculuğunu üstlenen kişi diyor ki sen uzaydayken biz iyi oldu diyor. Bize de burada gün doğdu, şeyi kurduk diyor, sendikayı kurdu diyor. Biraz diyor boşluk oluştu diyor. Yönetimi falan da devretti ya, şimdi başka bir kişiye geçti. Takip edilmesi gereken önemli trendler. Mavi'nin onuncu yaşını, e, sevgiyle kutluyorum Cüneyt Bey. on çok güzel bir yaş. Bugün de gerçekten çok değerli ve çok anlamlı bir gün oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağ olasın.